Bak Tirmizi hadisinde, Ahmed İbni Hanbel Müsned'inde hadis-i şerif rivayet ediyor. On kere ne diyecek? Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, ilahen vahiden sameden lem yettehiz sahibeten ve la veleden ve lem yekun lehu kufuven ahad. Kaç kere diyecek? Kaç dakika tutar? Hı? Ketebellahu lehu erba'ine elfe elfi hasene. Kaç sevap yazar diyor. Bak öbür türlü söylüyoruz. Mesela diğer hadisler şunu yapana diyor on sevap. Anlatmıyor muyuz hep? Şunu yapana yüz sevap. Şunu yapana beş yüz. Konuşmuyor muyuz biz bunları? Mesela. Şunu yapana diyor ne var? kırk milyon hasene. kırk milyon. üç dakikada. Ha, onun için işte hamalın canı çıkıyor on bin, on milyona. Öbürü masa başında götürüyor trilyonu ya. Bir milyon dolar kazanıyor. Masa başında. Bir dakikada. Hamalın canı çıkıyor. Kaç lira kazandı? beş milyon lira. Akıllı ol. Bununla bu akıllı neyle alırsın? İlimle. Bilmezsen ne yapacaksın? Canı çıkacak hamallıkla. Otur. Ha, ben hamalı küçümsüyorum değil. Haşa. O alın teridir. Ben misal veriyorum. Yani yorgunlukla orantılı değil kazanç. İnsanların kazançları çektikleri yorgunlukla orantılı. Öyle mi? He? Ne kadar çok yorulan var, hiç yorulmayandan çok az kazanıyor. Değil mi? Dolayısıyla akıl burada kafa çalıyor. Allah sana akıl verdi. Din gönderdi, peygamber gönderdi, Muhammed Mustafa gönderdi. Sallallahu aleyhi ve sellem. E bu ilimle olursa bak ne kadar kazandın. E ilimsiz olsa ne kadar efendim zararın var. E efendim sen kırk milyon haseneyi öbür amellerden bir toplasan ömrün yetmez kırk milyon haseneyi denk getirme bak. Üç dakikada diyor sana. Efendim. Hacı Osman Efendi Hazretleri Allah rahmet eylesin. O bunu naklediyor. Medineli Hacı Osman Efendi. Bu hadis Tirmizi'de var. Ahmed İbn Hanbel Müsned'ini alıyor bak. Dua kitabında var. Benim sonra başka bir sebeple yazmıştık onu fazilette. iki yüz seksen ikinci sayfada hadis kaynaklarla beraber iki yüz seksen üçün başında şurada. Her gün üç dakikada kırk milyon hasene. Eşini kırk milyon haseneyi karşılığında hiçbir günah dayanmaz be. Dayanır mı?